Wave Beats Music.
Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, çok sevgili çocuklarımız, ülkemizin dört bir yanından gelip festivalimize renk katan çok değerli katılımcılar. Aliağa'mıza ve Aliağa'mızın mavi bayraklı plajı Ağapark'ımıza hepiniz hoş geldiniz. Burada bu festivaldeki temel gayemiz deniz sevgisini geliştirmek, doğaya ve çevreye karşı duyarlılıkla ilgili farkındalık oluşturmak. Aliağa'mız biliyorsunuz ülkemizin önemli bir sanayi şehri. Ancak sahip olduğu değerlerle kültür, turizm, tarım anlamında da önemli bir şehir. Bugün burada atçek yarışmamızla Aliağa'mızın Ağapark gibi bir mavi bayraklı plajında gerçekleştirerek Aliağa'mızın bu turizm anlamında, bu deniz anlamında da değerlerini ortaya koyma gayreti içerisindeyiz. Ağapark plajımız bir yanında Güzelhisar Deltası, Güzelhisar Çayı ve Myrina Antik Kenti, bir yanında yaklaşık iki yüz on civarı kuş cinsini içerisinde barındıran kuş cennetimiz, bir yanında Masmavi Ege Denizi ve etrafını zeytin ağaçlarıyla kaplanmış hakikaten doğal güzelliklere sahip bir şehir Aliağa'mız. Mavi bayraklı bir sanayi şehri. Bu mavi bayraklı sanayi şehrimizde siz değerli deniz, çevre ve doğa dostlarını misafir etmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Festivalimizin Aliağa'mıza hayırlar getirmesini diliyor. Hepinize rastgele diyorum.
Otuz.